Saygıdeğer canlar, gönül dostlarımız, 21 Ağustos 2016 Dersim'deyiz ve kutsal suyumuz Munzur'un kıyısındayız. Aslında Ağustos'un bu yaz sıcaklığının dağlarımızı, coğrafyamızı ısıttığı bu günde biz Bor ailesi ve Yıldırım ailesi olarak biz bugün Dersim Erzincan yolu üzerinde Kutudere mevkiinde Kara Haydar'ın yerindeyiz. Bugün bu kutsalımızın kıyısına gelir gelmez bizimle birlikte bir rahmet de yağdı. Şu an yağmur yağıyor. Gerçekten bardaklar boşalırcasına. İşte kutsal suyumuz, korumak istediğimiz, burada HES'lere karşı çıktığımız bu kutsal suyumuzun kıyısında, bu doğal coğrafya içinde bu doğallığın ne olduğunu bir kez daha gördük. Bizler kutsalımıza, coğrafyamıza ve burada yaşanan doğal yaşama sahip çıkıyoruz. Her alanda mücadele ediyoruz. Her şeye rağmen mücadele ediyoruz. Biz Bor Yayın olarak bugün buraya hazırlıksız geldik. Yanımızda kameramız yok. Ancak yine de işte cep telefonları ile de biz bu hizmeti görüyoruz. Gördüğümüz gibi işte coğrafyamız, işte kutsal Munzur suyumuz ve işte rahmet dediğimiz yağmurumuz yağıyor. İşte canlarımız bugün burada bu rahmette hem ıslanırken, hem dua ederken, hem Munzur kıyısında kutsal suyumuzun suyu ile arınırken aynı zamanda da hayatın gerçek tadını yaşıyorlar. Ben sözü fazla uzatmayayım. Ben Mustafa Bor, Bor Yayın olarak sizlere burada sevgimizi, saygımızı sunuyoruz. Kara Haydar'ın mekanından. Burada Kara Haydar mekanı gibi yüzlerce mekanımız var tabii ki bu kutsal suyumuzun kıyısı boyunca. Canlarımız, gönüldaşlarımız, bu coğrafyayı hatta bilmeyenler, gelip görenler gerçekten buranın bizim dilimizden dinlediklerine değil de kendi gönüllerinde yaşadıklarına olan inançları ile bizi de onaylamış oluyorlar. Biz buraya her gelen canımızın, gönüldaşımızın buradaki ziyaretini ceddimiz katında kabul görüyoruz. Burada yaşadıkları bir ömür boyu birliktelikleri, dayanışma ruhları yaşasın diyoruz. İşte Munzur'umuz, işte Dersim'in coğrafyası, işte kutsallarımız, ayak izlerimiz, işte bizler. Ve diyoruz ki Ülkenin neresinde olursak olalım, dünyanın hangi köşesinde bulunursak bulunalım, ömür hayatımız içinde birkaç kez de olsa coğrafyamızı ziyaret edelim. Unutanlara anımsatalım. Ayak izlerimiz, kutsallarımız, değerlerimiz kaybolmasın. Yaşayalım, yaşatalım diyorum. Ben Mustafa Bor, Bor Yayını olarak sizlere burada Bor ailesi, Yıldırım ailesi ve Koç ailesi olarak sizlere sevgi, saygımızı sunuyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Ha bana sorarsanız coğrafyanızla kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Vallahi bir yağmuru bir daha hiçbir yerde bulamam.
Allah.
Abi çok güzel yazmış.
Değil mi?
Ha? Işlıyor mu? Işlıyor mu? Babam dedi, annem seni çağırıyor. Hayır, gidin orada şeyin altında durun. Hayır. Gel gelme.
Gidin orada
Ya şuraya gitmişsin. Hayır.
Sen burada donarsın. Gidin orada durun. Burada sana.
Ya nereye?
Var işte koskoca balıklar.
Şey yaptım ya.
Aşağı indir. Aşağı indir. Heh.
Ada, sen terliği neden çıkarıyorsun? Ayağında hep yara.
Yenge atla.
Nere to hona genc a, burza, ax ve mi ro merz, xo merzim owa. Wî, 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 nere to hona genc a, burza.
Hiç almadım. Ama koydum hiç. Sadece bunu taktım. Bilmiyorum.
Renas dayı ne yapıyor öyle? Baba ne yapıyor?
Bay bay yap, bay bay yap.
Renas.
Adar, otur, gitme.
Güzel güzel.
Susmuş.
Öyle bir şey yapar söyle. Gel lan.